Gençler 8. sorumuz. Ne yapıyoruz? Yani her soruda anlatıyorum ama belki sadece bu soruya bakıyorsunuz siz. O yüzden bu soruda yine her soruda anlattığımız gibi anlatalım. Bu kısmı önce güzelce bir hafızamıza alıyoruz. Daha sonra acaba bize bir ipucu vermiş mi diye bakıyoruz. Bakalım. Rus edebiyatının Pushkin'le başlayıp başlamadığı tartışmalı bir konudur. Demek ki bundan önce bir başlangıçtan bahsedebilir. Kimle? Pushkin'le başladığından bahsedebilir. Ya da bundan sonraki cümlelerde aynı şekilde devam edebilir. Bakalım. Önce hafızamıza bağladık. Hafızamıza aldığımız şey ne? Rus edebiyatının Pushkin'le başlayıp başlamadığı tartışmalı bir konudur. Aklımda. Başlayalım. Maxim Gorki, Pushkin'i tüm başlangıçların başlangıcı şeklinde nitelemektedir. Yani her şeyin başı olarak nitelemiş Maxim Gorki. Ancak ama realistik Rus edebiyatının Alexander Pushkin'le başladığı düşünmektedir. Zaten öyle demiştim. Burada ne dedi gençler? Gorki her şeyin başlangıcı. Burada dedi ki ama şunun başlangıcı değil falan demesi lazım. Ama realistik Rus edebiyatının Alexander Pushkin'le başladığı düşünmektedir. Hani her şeyin başlangıcı? Demek ki şurada bir şey var. Cümlemiz geliyor mu buraya? Gorki, Pushkin'i tüm başlangıçların başlangıcı şeklinde nitelemektedir. Rus edebiyatının Pushkin'le başlayıp başlamadığı tartışmalı bir konudur. Bak buraya ama gelebilir işte. Şuraya ama getirebilirim. Demek ki buraya gelebiliyor. Rus edebiyatının Pushkin'le başlayıp başlamadığı tartışmalı bir konudur. Neyin? Rus edebiyatının. Ancak realistik, gerçekçi Rus edebiyatının Alexander Pushkin'le başladığı düşünmektedir. Bu da oldu. Burada dedi ki Rus edebiyatının Pushkin'le başlayıp başlamadığı tartışmalı bir konu ama şu var kesinlikle. Şöyle bir şey düşünülüyor. Realistik Rus edebiyatı Pushkin'le başlamış. Çok güzel gençler. Birden sonra rahatlıkla getirebildiğinizi düşünüyorum ben de. Acaba diğer seçeneklerde kaldık mı? İsterseniz bakalım ama her seçenekten sonra neden 2 değil, 3 değil, 4 değil, 5 değil biraz zor olacak. Bakalım. Bağlantı var mı yok mu ona bakacağız. Şöyle bağlantı var mı yok mu? Realistik Rus edebiyatının Alexander Pushkin'le başladığı düşünmektedir. Bu akım yani realizm, realistik Rus edebiyatı neredeyse zaten burada akım yok bakın. Neredeyse aralıksız bir asır Rus edebiyatına egemen olmuştur. Gorki, Gogol, Turgenev, Çehov, Dostoyevski, Tolstoy gibi dev edebiyatçıların egemen oldu dedi ya, ortaya çıkmasını sağlamıştır. Ne? Bu akım. Bu yazarların, hangi yazarların? İşte burada bir sürü yazar var. Bu yazarın demiyor gençler. Bu yazarın demiyor. Bu yazarların. O yüzden buraya getiremem. En önemli özelliği çağlarını anlatmasıdır. Bundan sonra Rus edebiyatının başlangıcı niye söyleyeyim? Rus edebiyatının başlangıcı baştaydı gençler. Sorumuzun doğru cevabı Adana. Umarım faydalı olmuştur her birinize.